Musa aleyhisselam zamanında zengin ve nüfuzlu bir adam öldürülür. İsrailoğullarının ileri gelenleri katili bir türlü bulamazlar. Konu Musa aleyhisselama intikal edince Rabbül Alemin vahiy ile Musa aleyhisselamın ve İsrailoğullarının ne yapacağını onlara bildirir. Musa aleyhisselam der ki: İnna Allaha ye'murukum en tezbahu bekara. Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Tabi bunu duyan İsrailoğulları derler ki: اَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا, sen bizi alay mı ediyorsun ey Musa? Biz katili bulmanın derdindeyiz. Arkadaşımız öldürülmüş. Sen diyorsun ki Allah size inek kesmenizi emretti. Sen bizi alay mı ediyorsun? Dostlar, bu yakınma, bu serencam, bu itiraz aslında bizim için çok da yabancı değil. Bugün elan kendisinin Müslüman olduğunu iddia edenlerden de bazen biz bu itirazları, bu yakınmaları duyarız. Derler ki Allah bunu mu emretti? Veyahut da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifini duyduklarında bu Allah Resulü'nün sözü olamaz, bu mantığa uygun değil diye itirazlarda bulunduklarına şahitlik ederiz. Ayet-i kerimede, bu bahsettiğimiz yerde Bakara 67. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize bunun olmaması gerektiğini bizlere anlatıyor. Mümin bir ayet-i kerime duyduğunda veyahut da bir hadis-i şerif duyduğunda, sahih bir hadis-i şerif duyduğunda yapması gereken şey işittik ve itaat ettik demektir. Bununla beraber işin hikmetini anlamak için tefsirlere bakabilir. Hadis-i şerifin şerhine bakabilir, bakmalıdır. Ama kesinlikle ve kesinlikle benim aklıma uymadı, bu söz Allah'a yakışan bir söz değildir anlamında bir itirazda bulunmamalıdır. Musa Aleyhisselam'ın tavrı çok hoştur. Cenab-ı Hak bize oradan bir ders de verir. Der ki onlara: Eûzu billahi en ekûne minel cahilin. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Yani siz Allah'ın ayetine, vahye böyle davranmakla cahillik yaptınız. Ki malum cahillik bilgisizlik değildir. Cahil bilgisi az olan değildir. Cahil hak ile mesafesi çok olan kişidir. O günün inandığını iddia eden İsrailoğullarından böyle bir itiraz geldiğinde Musa aleyhisselam böyle demişti. Gayet soğukkanlı bir şekilde sizinle beraber olmaktan, sizin gibi düşünmekten Allah'a sığınırım demişti. Ama asla bağırıp çağırmadı. Bugün elan bizler de müminler olarak birisiyle hakkı paylaştığımızda veyahut da birisinden Allah'ın ayetleriyle alakalı, hadis-i şeriflerle alakalı böyle bir şey duyduğumuzda duruşumuzun böyle olması gerektiğini anlamalıyız. Yani bizler de deriz ki senin bu yaptığın tavır cahilane bir tavırdır. Sen ne kadar bilgili olursan ol, bu hak ile aranda mesafe olduğunun göstergesidir. Rabbim bizi hakka tabi olan ve batılı batıl bilen kullarından eylesin.